Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün mobil videosuyla karşınızdayız. Daha önce bir önceki gün top açılımı çektim. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bugün ne yapacağız? Birçok oyuncumuz var. Bunları birbirine DP yapacağız. Peki oyuncular kimler? İki tane Feghouli'miz var. Birbirine DP yapacağız. İki tane Cengiz Ünder'imiz var. İki tane Verratti'miz, iki tane Sigurdsson ve iki tane de Courtois'mız var. Bunları birbirine basacağız kardeşlerim. Bakalım neler olacak. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. En son kadromuzun durumu bu şekildeydi. Yayında birazcık böyle bir analiz yaptık ve kadroyu kurmuştuk. Mesela Cengiz Ünder falan bir seviye. Şimdi onları yükselteceğiz ve inşallah iyi bir kadromuz olacak. Antrenman diyorum Verratti'ye. Artık oyunun azizliklerinden biri. Şimdi burada tekrardan Verratti'yi bulmam gerekiyor. Verratti 8294. Ha gayret olan Cengiz'imiz oldu. Bakalım ne kadar yükseltecek. Başka oyuncu basmayacağım şimdilik. Daha birçok oyuncumuz var birbirine basacağımız. 14 seviye, 15, 16, 17, 17 seviyeye kadar yükseldi ve 96 overall oldu. Onun dışında evet Sigurdsson var. Sigurdsson'u da antrenman diyoruz. Kendisinden bir tane daha var kardeşlerim. Ve kendisine basacağız. Bakalım iş yapacak mı? 6220 diyor. İlerle diyorum ve bakalım ne kadar bir şey gelecek. Bu da haftalık oyunculardan 48 seviyede fulleniyormuş. Bu arada yorumlara bunu fullleyeyim mi fulllemeyeyim mi yazarsanız çok mutlu olurum. Ve bakalım neler olacak. 20 seviyeye kadar yükseldi. 25 çok iyi. 30 olursa ben garanti kabulüm. 29 olsun. 89 overall'a yükseldi. Onun dışında kim vardı? Aslında Donnarumma da var ama Feghouli var. Feghouli'yi bir tıklayayım. Antrenman diyorum Feghouli'ye. Ve diğer Feghouli'ye basacağım. Ve kaç verecek birlikte kontrol edeceğiz. 5759 görünüyor. İlerle dedik. Bakalım kaç seviye artacak. Sarı top ve hormonsuz kart biraz daha fazla artma ihtimalinin olabilme ihtimali yüksek yani. Bir kontrol edelim. 10 seviyeye yükseldi. Çok güzel. 20'yi de gördük. Fullenir mi? Merak ediyorum. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 89 overall oldu kardeşlerim. Ve şimdi karşınıza kim mi gelecek? Tabii ki de kalecimiz gelecek. Hemen şöyle bir kontrol edelim. Kaleci, buradan çıkalım. Oyuncular diyoruz. Ve Courtois'ya basıyoruz. Bas kardeşim Courtois'ya. Antrenman diyorum. Fullenir mi bilmiyorum. Kalecilerin daha çabuk fullenmesi gerekiyor ama tabii birlikte kontrol edeceğiz şimdi. Hemen şöyle bakalım.
Evet, 8294 diyor. İleri diyorum. Haydi bismillah diyoruz arkadaşlar. 23 seviye normalde fullenmesi gerekir. İnşallah tahmin ettiğimiz gibi olacaktır. 10 seviyeyi açtık. Güzel. İyi de gidiyoruz. 20 oldu. Ve Courtois'yı fullledik. Artık yeni kalecimiz Courtois olacak. 95 overall'a yükseldi. Şu Verratti'yi de diğer oyunculara basalım. Şu Verratti'yi de bir fullleyelim arkadaşlar. Diğer bütün oyuncuları şöyle basıyorum. Evet, şöyle acaba fulllenir mi bir bakalım. Okeyledim. Aha, demek ki kendine basınca güzel oluyor. Yine antrenman diyorum. Arkadaşlar onu fulllemem lazım benim. O yüzden bütün oyuncuları basacağım. Önemli olan fullensin. Stoper falan da basıyorum. Hepsini basacağım. Evet, kaleci maleci yapıştır gitsin. Evet, bunlar da yetmezse özel DP'lerden kullanacağım. Ve bakalım ne olacak. 21 seviye özel DP'lerden kullanacağım Verratti'yi. Çünkü Verratti benim ilk 11 oyuncum olacak. Orta sahaya çok ihtiyacım var. Kesinlikle şöyle iki tane bassak yeter mi? Hemen bakıyorum. Evet, Verratti'yi de fullledik. Orta sahada 97 overall oldu arkadaşlar. Şimdi geri kalanında Griezmann'a basacağım. Griezmann benim için çok önemli. Ve benim ilk 11'imde Griezmann olacak. Hemen şöyle şu kadar bir kullanalım. Bakalım ne kadar seviye artacak. 18 seviye bir oyuncu. Güzel. 15'e kadar çıkabilir mi bilmiyorum ama güzel. Çok güzel. Harikasın be. 97 overall oldu. Peki başka kimi fullleyebiliriz? Verratti, Varane'ı da fulllemem gerekiyor ama Varane birazcık zorlar gibi geliyor. Geri kalanları da Varane'a şöyle basacağım. Evet, geri kalanlar da 3500'müş. Neyse bakalım. Şimdi fullüyoruz bu şekilde. Kaça kadar? Bir 15 olsa öpüp başıma koyarım ama imkansız gibi. 10 oldu. 15'e razıyım. Olsun. 13, 14'e yaklaştı. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sizce gerçekten Griezmann'ı, Verratti'yi fullledik. İş yapar mı kadromuz? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bu tarz videoların devamı için de abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.